Geç. Yan yana dizilin. Kaldırın numaraları.
Geç canım. Korkmana gerek yok, tamam mı Meltem?
Bak seni görmüyorlar, merak etme.
Bak, hepsine tek tek bak. Hiç acele etme.
Bilmiyorum.
Sakin ol. Zamanın var. İyi düşün.
Bilmiyorum gerçekten. Arabaya bindiğimde adamın arkası dönüktü. Hiç aynadan da bakmadım.
Düşün. Küçük bir an bile hatırlamana yetebilir. Belki kolunu, parmaklarını görmüşsündür.
Telefonuma bakıyordum. Bilmiyorum.
Tamam. Arka koltuğa geldiğinde yüzünde maske vardı demiştin. Hiç konuşmadı mı?
Hayır. Hiç konuşmadı. Saldırdı bana. Hiçbir şey demedi. Allah'ın cezası. Ezgi. Ezgi çıkmak istiyorum buradan. Lütfen çıkar beni.
Tamam, tamam zorlamayalım.
Gel canım, gel.
Adamı serbest bırakın Cemal.
Ama müdürüm.
Delil var mı oğlum? Başka ne yapabiliriz?
Gözaltı süresini uzatalım. Ya buluruz bir şey.
Araçta onun olduğunu kanıtlamadan hiçbir şey yapamayız.
Müdürüm. Ya şu adama bir bakın. Siz de biliyorsunuz bu adamın suçlu olduğunu. Buradan çıktığı gibi başka kadınlara da aynısını yapacak.
Bence yapamayacak.
Eyvallah.
Ben de senin kadar eminim suçlu olduğuna. Ama bu adamı yakalamamızın tek yolu serbest bırakmak.
Suçüstü mü yapacağız? Çok tehlikeli değil mi müdürüm?
O aracın içinde Serkan'ın olduğunu ancak böyle kanıtlayabiliriz.
Yakın takibi alıyoruz o zaman.
Nereye giderse haberimiz olacak.
Polise yakalandı sonuçta. Şüpheler üstünden çekilsin diye bekleyebilir.
Polisten kurtulmak ona özgüven getirmiştir. Daha saldırgan olacak.
45-48'den 45-41'e. Araç depodan çıktı. Takipteyiz.
Bu araçta nasıl bir şey çıkmadı ben anlamadım.
Adam silip süpürmüş her yeri kardeşim. Planlı çalışıyor. Sürekli bar sokaklarında bekliyor herif.
Alo, Ezgi. Araç başka bir bar sokağında durdu şimdi.
Tamam. Son gittiğiniz yerde değil mi?
Evet, çabuk gelin.
Tamamdır. Cemal çabuk gelmiş Varanoğlu sokağa.
5 dakikaya oradayız.
Sinem hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Mikrofon?
O da tamam. Ayarladım ben her şeyi.
Süper. Hemen arkanda olacağız. Bir sorun olursa anında müdahale ederiz, tamam?
Uygulamadan çağırıyorum taksiyi.
Geliyor.
Gördüm tamam.
İyi akşamlar hanımefendi.
Sen kimsin be? İn arabadan.
Ne oluyor ya?
İn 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 in.
Ortalık karışacak ha.
İn polis, in arabadan. İn in.
Taksi çağırmadınız mı?
Dön dön.
Geç sen şöyle. Geç.
Sinem ne oldu?
Serkan değil bu.
Şöyle geç.
Abi ben bir şey yapmadım ya.
Lan sen kimsin? Ne işin var bu arabada?
İş abi, taksiye çıktım.
Serkan nerede Serkan?
Serkan mı bilmiyorum.
Kimlerin başına bela olmuştur şimdi, Allah kahretsin ya.